Koronavirüs salgın tedbirleri kapsamında Bodrum'da sokağa çıkma kısıtlamasıyla birlikte el ayak çekildi, cadde ve sokaklar bomboş kaldı. Güvenlik güçleri ise her zaman olduğu gibi görevlerini sürdürüyor. Turizm kenti Bodrum'da polis, jandarma ve sahil güvenlik ekipleri kısıtlama günlerinde de görevlerine aralıksız devam ediyor. Turgut Reis Jandarma Karakol Komutanlığı bölgesinde sahil yolu ve ana caddelerde yaya devriye faaliyetleri uygulanıyor. Yaya devriyelerin yanı sıra motorize devriyelerle de anons yapılarak evde kal çağrısı yapılıyor. Bölgede etkin bir mücadele yürüten jandarma ekipleri pandemi kapsamında alınan tedbirlere uymayanlar hakkında işlem yapıyor. Kısıtlama günlerinde tedbirlerini artıran Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri ise Bodrum Turgut Reis Karayolu üzerindeki bazı kavşaklarda uygulama yaparak araçları tek tek durdurup kontrol ediyor. Polisler ara sokaklarda ve sahillerde de denetimlerine ara vermiyor. Bodrum Sahil Güvenlik ekipleri ise görevli botlarıyla yirmi dört saat esasına göre karasularımızda devriyelerini sürdürüyor. İzinsiz denize açılan tekneler, amatör balıkçılarla denize girenleri tespit eden sahil güvenlik ekipleri bunun yanında yasa dışı geçişlerde bulunan sığınmacıları da kurtarmaya devam ediyor. Ekipler Kardak Kayalıkları devriyelerine de devam ediyor.